Hani dediğim bey erenler, dünyayı benim diyenler, ecel aldı, yer gizledi, fani dünya kime kaldı? Gelimli gidimli dünya, son ucu ölümlü dünya. Bu kara yer bizi de yiyecektir. En nihayet uzun yaşın ucu ölüm, sonu ayrılık der Korkut Ata. Hangi güzel yüz ki toprak olmadı? Hangi güzel göz ki yere akmadı? Mana eri bu yolda melül olası değil. Mana duyan gönüller asla ölesi değil. Ten fanidir, can ölmez, gitti mi geri gelmez. Ölür ise ten ölür, canlar ölesi değil der bizim Yunus. Aslolan şu kısacık ömürde sonu pişmanlık getirecek, vicdanlara azap verecek her şeyden uzak durmak, dertleri dindirmeye çalışıp bolca gönül almaktır. Geride sevdalı yürekler, dualı diller bırakmaktır. Dualarımız seninledir ey güzel insan. Mekanın cennet, makamın yüce olsun.
Birbirimizi sevelim.
Dolayısıyla biz bu mutasyondan öyle bir etkileniyoruz ki e, şey e, başlayalım.
Bakın o zaman hayatta, dünyada o kadar güzel olacak ki tadına doyamayacağız.
Artık Parkinsonlar ikinci, üçüncü yıllara girme ihtimali ortaya çıkmaya başlıyor.
Sağlıklar dilerim.
Bu.